Günaydın, hoş geldiniz. Çok teşekkür ediyorum bu sabahta benimle birlikte olduğunuz, evlerinize, işyerlerinize konuk ettiğiniz, benim çalışma odama misafir geldiğiniz ama en çok bu yayın boyunca mümkün olduğunca ön yargılarınızdan kurtularak sadece ülke için konuşmaya hazır şekilde burada bulunduğunuz için. Sağ olun, var olun. Dünyanın neresinden katılıyorsanız bu yayına ve bulunduğunuz yerde insanlar birbirlerine hangi dilden günaydın diyorlarsa o dilden günaydın dediğimi varsayın lütfen. Rojbaş, Paris Louis, Good Morning, Guten Morgen, Bonjour, Buongiorno, Dobri utro, Cin Dobre, Yore Gel, Tuvamenta, Selamun Aleyküm, Kalimera, Sabah Eleyir, Boreda, Habari, Dilam Şvido Bisa, Dogitana, Nihao, Buenos Dias, Aloha ne diyorsanız. Günaydın. Yayının başladığını sosyal medyada küçücük bir duyuruyla diğer izleyicileri de hatırlatırsanız çok mutlu olurum. Necip Türk Milleti. Birkaç gündür İran'da yaşanan helikopter kazasının ardından İran Devlet Başkanı'nın ee, reisinin ölmesinin ardından İran'da rejim değişir mi değişmez mi tartışmasının eşliğinde tuhaf günler yaşıyor. Televizyon ekranlarında görüyorsunuz. Acayip böyle her konudan anlayan o her bokolog tipler var ya onlar çıktılar zaten. Sürekli olarak İran'da rejim anlatıyorlar. Hayatı boyunca bir kez İran'ı görmemiş insanlar televizyonda acayip hakem kesiyorlar. Gerçekten müthiş şeyler ama beni ilgilendiren bu cümle sadece. İran'da rejim değişir mi değişmez mi? Oysa bizim ülkemizde, kendi ülkemizde çatır çatır rejimin değiştiğini şu anda insanlar görmüyor. Üstelik rejimin değişimine eşlik eden insanlardan bazıları bağırmalarına rağmen görmüyor ve duymuyor. Bir hakkı teslim edelim hemen yayının başında. İyi Parti'de yaşanan genel başkanlık değişiminin ardından yeni genel başkan Müsavat Dervişoğlu e, meclis kürsüsünde daha önce hani onlarca, yüzlerce belki binlerce kez benzerlerini izlediğim grup toplantılarında ilginç bir konuşma tarzı tutturdu. Farkında mısınız bilmiyorum ama geçmişini de Müsavat Dervişoğlu'nun düşündüğünüz zaman aslında orada yaptığının ilginç ve bence önemli olduğunu da görmek zorunda bütün Türkiye. Çünkü kendisi de Ülke Ocakları'nın eski genel başkanı ama onun eskiliği aslında ülke ocaklarına dayanmıyor. Ülke ocaklarının 12 Eylül 1980 darbesinin ardından kapanmasından sonra kurulan teşkilatla yani 1987 yılında o dönemi özellikle bu yayın izleyicilerinin pek çoğu hatırlıyordur ama hatırlamayan insanlar olabilir. Darbeden sonra Sadece siyasi partiler kapatılmadı. Siyasi partilerin liderlerine yasak getirilmedi. O partilere bağlı bir takım teşkilatlar da kapatıldı. Ülke Ocakları da bunlardan bir tanesi. 1987 yılında bir referandum yapıldı. Ve bu referandumda siyasi yasaklar kalksın mı kalkmasın mı diye soruldu halka. Kabaca yanlış hatırlamıyorsam bir gün yayında anlatırım benim için bunun neden önemli olduğunu. Hayatımda önemli bir nokta çünkü bu. Ee, ama o... Referandumun sonunda çok küçük bir oy farkıyla hafızam beni yanıltmıyorsa 70-75 bin civarında bir oy farkıyla e, bu partilerin liderlerine yasak kalksın yönünde oy kullandı Necip milletimiz. 25 milyon civarında oy kullanıldı kafa kafaya bitti işte 75-70 ya da 75 çok hatırlamıyorum ama o civarda bir oy farkıyla tamam kaldırılsın bunların siyasi yasakları denildi. Ama bu teşkilatlara yani bu partilere bağlı teşkilatlara ki herhalde ülke ocaklarının kime bağlı olduğunu dünyada reddedebilecek herhangi bir güç, herhangi bir insan evladı yoktur. Ülke ocakları kapatıldı. 1989 yılında yeni bir isimle kuruldu. Gençlik Kültür ve Sanat Ocakları Derneği. Bu Gençlik Kültür ve Sanat Ocakları Derneği 1988'de özür diliyorum hemen bir sene sonrasında ilk genel başkanı müsavat dermiş oldu. Yani ülke ocaklarının sadece başkanlığını yapmakla kalmayıp dönüşümünde ve yenileşmesinde de o görevi alan insanlardan bir tanesi. Neden anlatıyorum bunu? Derdimiz ülke ocakları tarihi öğrenmek mi? Alakası yok. Bununla ilgisi yok da Türkiye'nin şu anda yaşadığı rejim değişikliği bugün yaşanan Türk tipi cumhurbaşkanlığı sistemi deniyor ya. Türk tipi adaletsiz yönetim sistemi. Adaletsiz derken insanlara adaletsiz yaklaşımından bahsetmiyorum. Adalet hiç yok. Yani adalet kavramı tartışılmıyor Türkiye'de artık. Tamamen rafa kaldırılmış durumda ve Müsavat oldu. bir eski ülke ocakları genel başkanının Sinan Ateş'i kastederek söylüyorum. Onun öldürülmesinin ardından bu işin peşini bırakmayacağını söyleyerek bu davayı devam ettireceğini söyleyerek ve dün kullandığı iddianame değil İbraname var ortada sözüyle ilginç bir profil sergiliyor. Çünkü davanın asıl sahibi olması gereken ve demin anlattığım o sürecin içinde ülke ocaklarının da asıl sahibi olan Milliyetçi Hareket Partisinden ses yok. Adeta bunu tırnak içinde bir ya biz kendi aramızda hesaplaştık kesin sesinizi noktasına getirmeye çalışıyorlar. Oysa bu iş sadece bir cinayet değil, sıradan bir cinayet değil. Bir insanın hayatını kaybetmesi değil. Türkiye'de yargı sisteminin nasıl çöktüğünün bir göstergesi dün sabah yayın burada yapar yayın yaparken biliyorsunuz belirli suç örgütlerinin üzerlerine yapılan operasyonların ardından nasıl sulandırılarak kamuoyuna takdim edildiğini konuşmuş ve bunun için Ayhan Bora Kaplan duruşmasındaki 10. duruşma 10. duruşmada bir arpa boy yol gidilebilmiş durumda değil herkesin kafası bulaşık teline döndü ama ona rağmen Ayhan Bora Kaplan'ın mahkemenin yargıcına efendim bir tanem diye cevap verdiğini burada konuşmuştuk ve üzerinde de bunu anlatmıştık yani o sinyal bir tanem kime gidiyor o neye anlatıyor falan diye şimdi o laçkalaş içinde aynı şeyi burada da görüyoruz. Ve tam müsavat olduğunu söylediği gibi bir iddianame değil bir ibraname var ortada. Yani bu yapıldı kapat kardeşim uzatma artık bu işi. Üzerinden bir buçuk sene geçti bak tamam bitti. Evet eşi bağırıyor Ayşe... Ee, Ayşe Hanım ortalıkta Ayşe Ateş anlatıyor bunlar ama o da bir süre sonra unutur. Kapatın bu işin üstünü demeye getiriyorlar. Oysa içindeki iddianamenin içindeki konulmayan ayrıntıların o yarattığı boşluk bile Türkiye'de hukuk sisteminin nasıl çöktüğünü gösteriyor bize. İddianame hazırlanırken burada yayında yine konuştuğumuz bir arabayı her şeyiyle tarif edip yani tamponunda yaratılmış oynamaya kadar tarif edip plakasının yazılmamasının gerekçesini insanlar Türkiye Büyük Millet Meclisi kürsüsünde konuştuğunda Milliyetçi Hareket Partisi'nden hakaret duyuyor sadece. Yayının ikinci bölümünde göstereceğim gazete pencerede var bir iki gazetede daha yazmış öyle ağır ifadelerle yükleniliyor ki oysa ortadaki soru çok net neden bu isimlerin kimler tarafından korunduğu, bu isimlerin yurt dışına çıkışı için, katillerin yurt dışına çıkışı için nasıl bir yol izlendiğinin çıkartılmaya çalışılması için, nasıl bir yol izlendiğinin ayrıntılı olarak detaylandırılmadığını biz neden konuşmuyoruz? Soru çok net. Bu yargının adalet sisteminin içinde Hukuku sağlamasının yöntemi aslında. Evet karışık bir cümle oldu biliyorum. Yılmaz Erdoğan tarzı bir cümle değil ama. inanın bana yargı dediğimiz sistem Pek çok yönetim stilinin içinde var zaten. Yani bazıları bunu böyle çok muteber bir yere koymuyor olabilir. Ama o ülkelerde bile bir çeşit mahkeme var. Bir yargı sistemi, bir hukuk sistemi var. Ama yargı dediğiniz şey, oluşturduğunuz kurumsal bütün. Eğer bir hukuk sisteminiz yoksa, yani insanlara verilecek ceza daha öncesinden eşit olarak uygulanmak üzere tespit edilmemişse, adalet dediğimiz o en büyük kavramsal sonuca ulaşmıyor hiçbir şekilde. Bugün Türkiye'de olduğu gibi. Pek çok örneğini görebilirsiniz. Yani dünden beri dünkü yayından sonra yazılan maillerde atılan mesajlarda anlatıldığı gibi herkesin anlatabilecek en az bir tane örneği var Türkiye'de. Ve bu sağlıklı bir şey değil. Şimdi o sağlıksız sistemin içinden nasıl çıkılacağını Ülke Ocakları'nın eski genel başkanı söylüyor. Ülke Ocakları'nın bağlı olduğu partinin en tepe noktasında bulunan iki yönetici sadece hakaret ederek kapatın bu işi demeye getiriyor. Ama bir yandan bizim hukuk sistemimiz içinde bu sorun yani Sinan Ateş cinayetine ilişkin bir değerlendirme yapılıyormuş gibi davranılıyor. Oysa hepimiz çok iyi biliyoruz ki bu soruşturmada bir adım bile yol alınabilmiş değil. Hatta daha önemlisi hepimiz... Sosyal medya ağzıyla söyleyecek olursak bu soruşturmada bir adım yol bile alınamayacağına yemin edebiliriz ama ispat etme şansımız yok. Oysa süreç bizi buraya götürecek. Türkiye pek çok örnekle bunu yaşıyor zaten. Ülkenin dört bir yanından adalet diye çığlık atıyor insanlar. Ama bugünün iktidarının elinde onlara destek olabilecek çok fazla argüman bulunmasına rağmen sırtını dönmeyi tercih ediyor. Neler onlar bunu konuşmak gerekiyor işte. Yani bugün Merkez Bankası üzerinden yapılacak yapısal reformlarla ekonomide bir milim yol alınabilmesi mümkünken ısrarla bu yapılmayıp insanlar bir tasarruf kandırması üzerinden tekrar bu yılın sonuna doğru her şey düzelecek yalanına ikna edilmeye çalışılıyor. Bu da bir çeşit adaletsizlik. Çünkü orada belirlenen yani Merkez Bankası'nın temel hedeflerinden biri olan enflasyonla mücadelede geç kalındığı ya da becerilemediği müddetçe bu ülkenin insanları daha az para kazanıp çok daha pahalıya yemek yemek zorunda kalacaklar. Bu çok büyük bir adaletsizlik. Yaşam hakkına yönelik çok büyük bir adaletsizlik. Ama bu bile kurumsal yapı tarafından destekleniyor artık Türkiye'de. Bizim şu rejim değişikliğini oturup A'sından Z'sine konuşma zamanımız geldi de geçiyor bile. Bunların hepsinin temel kaynağı bugün uygulanan ortada var gibi gösterilen Türk tipi Cumhurbaşkanlığı yönetim stili. Bu gerçekten son derece abuk, son derece dandik, altı çok boş ve kurumsal olarak ilerlemeye de uygun olmayan bir sistem. Ortada bir sistem olup olmadığı bile tartışılır aslına bakarsanız. Dün seferberlik yönetmeliğine ilişkin resmi gazetede yayımın ardından bana da pek çok soru geldi. Oysa dün sabah hani klasik olarak her sabah resmi gazeteye bakıp o yönetmelik üzerinde çalışma yapınca içinde değiştirilen bölümlerin bir yönetmeliğe çevrilmesinin aslında hukuki olarak bir anlatımı var. Nedir o? Türkiye'de cumhurbaşkanlığı sistemine geçildiği için daha önce seferberliğe ilişkin mevzuatın düzenlenme yetkisi bakanlar kuruluna bırakılmışken bugün tamamen cumhurbaşkanının eline geçiyor. Cumhuriyet gazetesinin galiba bugün birinci sayfasında yer alan haberlerden bir tanesi. Onlar bu sistem değişikliğinin çok büyük sorunlara yol açacağını söylüyorlar. Oysa ortada zaten aksini yapabilecek bir durum yok ki. Bugün bakanlar kurulunu kim tespit ediyor? Cumhurbaşkanı değil mi? Bakanlar Kurulu üyeleri tamamen meclis dışından seçiliyor. Meclis içinden alındıysa milletvekilliği sona eriyor. E zaten tek seçicinin belirlediği bir düzende o tek seçiciye yönlendiriliyor. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Rejim kökünden sakatlanmış durumda şu anda. Ve biz bu ayrıntıların içinde debelenirken çok büyük bir fotoğrafı takvim ağzıyla gözden kaçırıyoruz. Bu rejim değişikliği Türkiye'de sadece birilerinin söylediği gibi... ...milli eğitim sistemi çökertilerek bir şeriat rejimine doğru gidiş değil. Tam tersine bu artık tek adam rejimi olarak bile tanımlanamayacak çok tuhaf eklektik bir yapıya dönüştü. Yani bir yanıyla parlamento çalışıp parlamento gösterilerek insanlara hakikaten Türkiye'de demokrasinin böyle bir ayağı varmış gibi anlatılırken öte yandan parlamentonun nasıl etkilis, etkisizleştirildiğini görüyoruz. Yani MHP'nin içinden çıkmış bir partinin kırılan bölümüyle birlikte bir lider değişimi yaşanmışken çıkıp üstelik kendisiyle geçmişte aynı pozisyonda bulunmuş, aynı koltukta oturmuş insana yönelik cinayetin araştırılmasını isteyen biri var. Onların hepsinin içinden çıktığı yapı bugün parlamenter demokrasinin yok edilmesinin nimetini de kullanarak şunu anlatıyorum. Yargı hiçbir şekilde bulaşmıyor bu insanlara. Yani en basitinden şöyle düşünün. Bugün bu Sinan Ateş cinayeti hiçbir yapıda işlenmesin. Bir kişinin bile ölümü son derece önemli elbette ama diyelim ki aynı cinayet Ülke ocaklarında değil de ülke ocaklarının eski genel başkanlığı açısından değil de mesela HDP'nin gençlik teşkilatının içinde eski başkanlarından birine yönelik olarak işlense ve HDP'nin grup toplantısı sırasında eş genel başkanlardan bir tanesi yani işte Tülay Hanım ya da e, Tuncer Bey çıkıp dese ki buna buradan tek surda gedik açtırmam hiçbir Kürt siyasi e, hareketinin içinden tek bir kişiyi bile vermem. Bugün Türkiye'de o partiye kapatma davasının açılması ne kadar sürerdi? Ve insanlar şunu söylemezler miydi size çıkıp? Bir dakika, hukuk sistemi içinde bu tartışılmalı. Ama bakın iktidar medyasıyla da beraber bu işin üstünü kapatmaya çalışıyoruz herhalde. Oysa ortada Ankara'nın göbeğinde işlenmiş bir cinayet var. Bir buçuk senedir sürekli olarak haftada en az bir kez konuşuyoruz bu hikayeyi. Bazılarınız bıktınız biliyorum ama benim için hukuk sisteminin ayağa kalkışının temel göstergelerinden bir tanesi olacak bu davanın nasıl sonuçlanacağı. Benim için o Ayan Bora Kaplan soruşturmasının falan da çok ötesinde aslında bu. Orada çetelerin Suç örgütlerinin Türkiye'de nasıl cirit attığının ötesinde insan öldürmenin ne kadar kolaylaştığı ve bunun hukuksuzlukla nasıl cezasız bırakıldığının gösterilmesi açısından son derece önemli. Türkiye'de neresinden tutsanız elinizde kalacak bir yargısal boşluk var. Ve o boşluktan yararlanarak insanlar rahatlıkla suç işleyebiliyorlar. Her gün farklı özelliklerde suçlardan bahsediyoruz. Ekonomik suçlar var burada, kişiye yönelik suçlar var, mala yönelik suçlar var. Hiçbirinin önemi yok. Suç değil burada. Cezayı verecek makam bile değil. Cezayı verecek makamın gözünü dikip baktığı yerle uğraşmak gerekiyor asıl. Ve bütün bunlar çok ciddi anlamda bir rejim sorununa işaret etmeye başladı artık. Bu hukuksuzluk. Yani yargı sisteminin bu o kadar büyük şekilde çökmesi ardından hukukun sağlanamaması ve insanların giderek adalet duygusundan uzaklaşması toplumsal pek çok kavganın da aslında tetiklenebileceğini gösteriyor. Bugün bu kavgaya çok açık bir toplum haline geldi Türkiye. Yani bir futbol maçından da aynı tedirginlik yaşanıyor. Bir basketbol maçından da aynı tedirginlik yaşanıyor. Mecliste bir grup toplantısından da. Hepsinin ortak noktası bir hukuksuzluğa dayanması. Ve o hukuksuzluğun temel olarak yaşanma gerektiği Türkiye'de parlamentonun devre dışı bırakılması, bugün özellikle muhalefet partilerinin ısrarla bu sistem değişikliğine yönelik baskı oluşturması, bu baskının peşinden giderek mutlaka hukuk sisteminin güçlendirilmesine yardımcı olması gerekiyor. Çünkü eğer bu yapılmayacak olursa, inanın bana bu yargısız hukuksuz, adaletsiz düzenin içinde bir süre sonra siyasi partiler de gereksiz hale gelecek. Yani 12 Eylül 1980 darbesinin yaptığı partilerin kapatılması, ardından teşkilatlarının da yok edilmesi durumunu Türkiye'de bir darbeye ihtiyaç duymadan yapma yetkisine sahip olacak bugünün rejimi. Çünkü şu anda yapılan atamalarla yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığına nasıl başkan değişiminin yaşandığını burada geçen hafta hepimiz yaşadık. 37 hafta boyunca sürekli olarak Yargıtay'da başkan seçimi için turlar yapıldı. Becerilemeyince adaylardan bir tanesine söz verildi ve denildi ki sen Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı olacaksın. Çekil yarıştan. Yarıştan o çekildikten sonra içerideki yarışa bile müdahale edildi. Ki orada da müdahaleye aslında çok ihtiyaç yoktu ama ona bile razı olmayan bir yönetim var bugün. Ona bile müdahale edildi. Hem Yargıtay'ın başkanı değişti hem Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı olarak söz verilen kişi atandı. Bütün bunlar Türkiye'de hukuk sisteminin nasıl çöktüğünü gösterirken hepimizin bu hukuk sistemine ihtiyacımız olduğu gerçeğini de değiştirmiyor. İnsanlar ısrarla bunu görmezden geliyorlar. Ve hep yaratılan tedirginlik, korku, molla rejimi yaşanır mı, şeriat gelir mi? Bakın Böyle bir hukuksuz sistemin içinde isterseniz rejim tırnak içinde molla rejimine dönmesin, şeriat gelmesin. Milli Eğitim Bakanlığı'nın oluşturduğu müfredatta insanlar için hiçbir olumsuz değişiklik yapılmasın. Parlamento orada dursun yine aynı şekilde. Dışarıdan da atanmış olsa bir bakanlar kurulu bulunsun, bir hükümet sistemi bulunsun. Bu sistem ne olursa olsun hukuksuzluk ürettiği müddetçe Buna itiraz edilmediği müddetçe ve siyaset buna muhalif kanat üzerinden bir alternatif yaratıp ortaya koymadığı müddetçe bu sistemin içinde insanların sağlıklı bir yaşam sürdürebilmeleri mümkün değil. Bizim şu anda yaşadığımız hukuksuzluk hayatımızın her alanını çok ciddi şekilde etkiliyor ve yarına olan inancı, güvenci kaybettiriyor aslında insanlarda. İşte o inanç kaybolduktan sonra da bir değişikliğin asla olamayacağı şeklindeki o karabasan toplumun üstüne çöküyor ve insanlar değişimi olan ihtiyacı da unutuyorlar bir süre sonra. Sadece günlük yaşam telaşı geliyor ve o bir hayat değil aslında. Sadece nefes alıp vermek hukuk yoksa sadece nefes alıp vererek evinizden çıkıp varsa akşamları evinize döndüğünüzde ağzınıza da iki lokma bir şey atıyorsanız mutlu olmanızı isteyen bir sistemden söz ediyoruz. İnsanlık onuruna yaraşır bir hayat değil bu. Bugün hukuksuzluğun temelinde Böyle bir etki bulunduğu sürece ve bu değiştirilmeye çalışılmadığı müddetçe biz bu hayat standardının içine sıkıştırılmış durumdayız. Ne tuhaf yayının başında anlattığım gibi bu sistem değişikliğini adalet ihtiyacını bugün sorgulayan kişi kendisiyle aynı koltukta oturmuş başka bir kişinin cinayeti üzerinden bir aydınlanmaya ısrar ediyor Hepsinin içinden ya çıktığı yapı bunu kapatmak üzere toplumda herkese, siyasilere, kamuoyu önderlerine, gazetecilere, sıradan vatandaşa küfretmeyi tercih ediyor. Çünkü inandığı, çünkü sığın sığındığı bir gerçek var. Hukuk onlara dokunmuyor ve biz böyle gittiğimiz sürece İran'da rejim değişse de değişmese de sınırlarımızın ötesinde sınırlı etkiye sahip olarak bir rejim değişikliği yaşansa da yaşanmasa da Türkiye zaten vatandaşlarına insanlık onuruna yaraşır bir hukuk sistemi sunamayacak. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. İyi ki varsınız ve dünyanın bir yerinden üstelik aynı şeye inanmadığımızı bilerek geliyorsunuz buraya. Bakın bugün konuştuğumuz gibi bu hepimizin hayatı ben size ülke ocaklarının geçmişini anlattım. Benim siyasi görüşüme taban tabana zıt bir oluşum. Ve bugüne kadar Türkiye'de nelere mal olduğunu çok iyi bildiğim bir oluşum. Ama bugün bunun üzerinden eğer bu tartışılmazsa Türkiye'de bundan sonra suç organizasyonlarının nereye gideceği, mahkemelerden bir tanem diyerek kimlere göz kırpılacağı inanın bana sadece küçücük birer ayrıntı olarak kalacak. O zaman konuşacağız kardeşim birbirimizden korkmayacağız ve diyeceğiz ki kurtuluş yok tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz. 10 dakika kadar sonra gazeteleri getireceğim. Uygunsanız o yayına beklerim. Değilseniz yarın sabah haftanın son yayınında ölmezse akıllıysam 9'da buradayım. Gelirsiniz hayatımız konuşmaya orada devam ederiz. Hepinize tekrar görüşünceye dek sağlıklı, huzurlu, mutlu, bolluk, bereket içinde sevdiklerinizin yanınızda olduğu, yüzünüzün güldüğü çok şık bir gün diliyorum. Hoşçakalın.